Herkesin rengini değiştiriyorsun. Herkesin üstünü değiştiriyorum. Herkesin şapkasını falan değiştiriyorum. Evet. Şu an çok hızlı koşuyorum. Oo. Oğlum var ya. Cidden bilgisayardaki hile neyse Android cihazlarda, telefonlarda da öyle arkadaşlar, ateş ediyor ya.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us'a telefondaki versiyonuna hile yapacağız. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz, yapamıyorum edemiyorum demeyiniz. Arkadaşlar sizlere hem reklam geçmeye hem indirmeye hem kurmaya hem de çalıştırmaya anlatacağım. Hile nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim, sadece Android cihazlarda oluyor. iPhone'larda ya Apple'larda olmuyor. Android cihaz, Android telefon bunları da gerçekleştirebilir veya bilgisayarınızdan emülatör sayesinde bunları gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz tablette, isterseniz telefonda, isterseniz bilgisayardan bunları gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi yapmanız gerekenler telefonunuzda, cihazınızda, Android cihazınızda Among Us yüklüyse bunu derhal silin. Sizlere açıklama kısmında vereceğim linkten indireceksiniz. Öncelikle reklamları geçmeyi anlatalım sizlere. Her zaman olduğu gibi bu videonun altında linkine ulaşabilirsiniz. Şimdi sizlere reklamları geçmeyi göstereceğim eski bir videodan. Videonun açıklama kısmına gidiyorsunuz. Tıkla indir yazan yer bölüme tıklıyorsunuz ve reklamları bekliyorsunuz. Sağda solda çıkan herhangi bir şeye basmıyorsunuz. Sadece reklamları geçeceğiz hep birlikte. Şu an bekliyoruz. Reklamı geç diyoruz. Ekstra sayfa açar. İndirmesine izin vermeyin. Linke git diyorsunuz. Tekrardan çarpı. Linke git diyorsunuz. Aynı bilgisayardaki mantık ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu telefonda gerçekleştiriyorsunuz. Kısıtlı diyorsunuz. Linke git diyorsunuz. O sırada yine bir ekstra bir şey açar. İptal diyorsunuz. Çarpı yapıyorsunuz ve tekrar tıklayıp linke git diyorsunuz. Gördüğünüz gibi son olarak bu aşamayı da gerçekleştirdiğimizde karşımıza indirme seçeneği gelecektir. Bekliyoruz şu anda. Okey diyelim. Kısıtlı diyoruz. Okey diyoruz. Ekstra bir pencere açıyor. Hop. Orada bir şey indirmeye başladı ama görmedim. Çarpı yapıyoruz. Tekrar buraya geliyoruz. Continue diyoruz. Bekliyoruz abicim. İki kere go go dedikten sonra karşımıza indirme seçeneği gelecek. Buradakileri çarpı yapalım ve bekleyelim. Son aşamamız. Buradaki reklamları ben kapatacağım. Go. Ondan sonra çarpı ve go ve go. Bir dakika. Çarpı go diyoruz ve karşımıza dosyacı'dan indirme linki geliyor. Şurada saniye bekledikten sonra dosya indir yazan yere tıkladıktan sonra dosyayı indiriyorsunuz. İndirdik diyelim, şimdi nasıl gerçekleştireceğiz? Arkadaşlar cihazınızda, Android cihazınızda bilirsiniz hepiniz gencecik insanlarsınız. Ayarlara gidip geliştirici modu açıp bilinmeyen kaynaklara izin vermeniz gerekiyor. Geliştirici mod nedir?
Bunu telefonun hakkında kısmında şöyle ayarları tıkladığınızda telefon hakkında kısmına gelip buradaki mi sürüm, derleme sürüm artık size ne yazarsa onda 4-5 kere basarsanız geliştirici seçeneği açarsınız arkadaşlar. Kendi telefon markanızı Google'a yazarsanız geliştirici seçeneği nasıl açacağınızı bakabilirsiniz. Geliştirici seçeneği açtıktan sonra bilinmeyen kaynakla izin vermeniz gerekiyor ki indirdiğiniz APK'yı kurmak için arkadaşlar. Şimdi indirdik diyelim dosyacı odan. İndirdikten sonra işte bilinmeyen kaynakta da izin verdik. Geliştirici seçenekleri de açtık ve kuruyoruz. Kurduktan sonra zaten kuruyor arkadaşlar. Sonrasında oyuna basıyoruz. Modlu olduğu için arkadaşlar sol tarafta bir tane hanım ablamız, işte uzun saçlı birisi geliyor, gördüğünüz gibi mavi bir saç. Şurada oynatıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi. Heh. Buna sesini kısalım. Buna bastığınızda arkadaşlar burada bütün menüler var. Burada bütün hileler var. İşte hızlı koşma var. İşte duvarın arkasından geçme var, ne bileyim pet skin falan sistem. Bunların hepsini gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben şu anda buraya unlock skin, unlock pet, unlock hat diyeyim ve hit diyeyim. Online'e bağlanayım. İsmini ben kurmuştum. Bir daha deneyeyim. Tamam diyeyim. Public diyelim. Bir tane odaya gidelim. 4 kişilik bir odaya gidelim. Bir kendimizi sağlam alalım. Şuraya gideyim ben. Custom diyeyim. Petimi biz takayım arkadaşlar. Şunu hat diyelim. Hattan da kafama şunu takayım. Yok lan. Güzel bir şey varsa onu takayım. Ne takayım? Canavar takayım ya. Şunu takayım. Heh. Skin. Oo, çok iyi oldu lan. Petim de zaten güzel. 10 numara. Şimdi şş yapıyoruz arkadaşlar ve bekliyoruz. Şu anda ben katil değilim. Sol köşede görünmeyen modumuza tıklıyoruz. Zaten sol köşedeydi. Ne yapıyorum? Ben bunları açıyorum. Açtıktan sonra şöyle bunu çok açtım lan. Bu menüyle alakalı bir şey. No kill diyorum. Void diyorum. Bunu açıyorum. Bunu açıyorum. Bunu ve imposter. Ve ben odadan geçmek istiyorum. Tüm odalardan, kapalı odalardan geçmek istiyorum ve hileye hile diyorum. Şimdi yürüyorum. Herkese kapattım. Yani ne oldu şu anda? <laughs> Imposter'a şeyi kapattım odayı. Tekrar açayım imposter'ı, odayı kapattım ben ama şu anda telefonla gerçekleştiriyorum. Şöyle bakabilirsiniz. Netleştir lan. Heh. Aldor imposter'ın açtım. Şu an var ya hiledeyiz ha. Acayip ateş ettiriyoruz. Ne yapabilirim? No ne diyelim? Şimdi geçelim. Valla bir şey yaptım ama ne yaptım ben de bilmiyorum. Şunu sola çekeyim. Hide.
Evet, 9999 9999 yaptı ve şimdi büyük ihtimalle atacak. Bir şey yaptı ama ben çok abarttım. Bokunu çıkarttım arkadaşlar. Bir şeyin. <laughs> Herkes oyundan çıkıyor. Cidden hilenin bokunu çıkarttım. Bir daha basabiliyor muyum? 4, 3, 2, 1. Ha, istediğim kadar basabiliyorum. <laughs> Çok saçma. Bir daha olmadı. Ben oyunun anasını ağlattım galiba ya. Bir dakika dur. Red. Abi aklıma ne gelirse basayım ya. Herkesin rengini değiştiriyorsun. Herkesin üstünü değiştiriyorum. Herkesin şapkasını falan değiştiriyorum. Evet. Şu an çok hızlı koşuyorum. Oo. Oğlum var ya. Cidden bilgisayardaki hile neyse Android cihazlarda, telefonlarda da öyle arkadaşlar. Ateş ediyor ya. <laughs> Bir dakika. Üstüm değişiyor lan. Yani imposter kimse beni yakalamayacak. Bir daha basacağım. Saniye beklemeden basıyorum direkt. He, imposter'ı suçlayamıyoruz. Attık. Attım. Imposter'ı attım arkadaşlar.
Arkadaşlar yani hile böyleydi. Fazla bir özelliği yok hilenin. Hızlı koşabiliyorsunuz. İşte duvarları falan kapatabiliyorsunuz da bunlar çok saçma bir şeyler. Ama burada kullanacaksınız işte skin falan, bu tarz şeyleri kullanabilirsiniz. Bunları gerçekleştirebilirsiniz. Bu kadar yani arkadaşlar hile olayı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizler de beğenip abone olmayı ve yorumlara yazmayı, bildirimi de açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.